Evet, selam dostlar. Ben geldim. Yine sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Bakalım. Önce bir paralarımızı alalım. Şunu bir kapatalım. O. Gerçek parayla satın alıyoruz. Ne yazıyor burada? yirmi iki turada epik yumurta, yüz doksan sekiz turada efsanevi yumurta, dokuz yüz doksan dokuz turada yumurta, anladım. Ee, şimdi dur. Bunu nasıl alacağız? Doğrula. Beğen.
Ta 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 sahur.
Verdi mi la bu? Şimdi adam bana bunu verdi.
Ta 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 sahur.
Şimdi bunu nereye koyarız? İki buçuk K. Al bunu.
Altına. Bakalım geçecek mi? Altına. Haydi. Geçin oğlum. Başlangıç paketi neymiş? Boştu. Mağaza. Bunları geç. Bizde bir şey yok da. Bizde bir şey yok. Para toplayalım bari biz de. Parayı toplayalım. Evet. Bakalım ne gelecek. Çelik oldu.
Chimpanzini bananini.
Haydi çelik. Ne oldu?
Tang ting ting sahir.
Altın oldu, güzel. Altına bastık doğru ya. Haydi bakalım bu ne olacak? Altın olacak galiba. Geçti. Sen de gel bakayım. Altından sonra sıkıntı oluyor. Bak. Kaybet. Yapacak bir şey yok. Temelde kaldı. Epik. Çeliğe geçtik. Bir çeliğe geçirtelim seni bakayım. Zamanda bekleme diyor. Bek Çelik. Bir daha yükselt. Altın. Hadi geçersin be. Geçersin ya. yirmi beş bin. Nadir. Nadir. Gidelim buraya bakalım. Haydi. Geçti be.
Ta ta ta.
Oley be. Hatta sahur. Geçti valla. yirmi beş binim olsun. Nadir yumurtayı alacağız. Bakalım ne çıkacak. yirmi beş olduk. Şu yumurtayı satın al. Şimdi bu yumurtayı bir koy bakalım. Bu temel. Bunu yapabiliriz. Dur. Ben seni nasıl kaldıracağım? Altını kaldır.
Tang ting ting sahir.
Yumurtayı koy. elli sekiz saniye. Vay be. Şimdi bir dakika. Bunları topla. Bunları topla. Topla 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 topla. Bakalım. Ne olacak şimdi? Bir daha çevirelim.
yirmi beş binlik geldi nadir. Ama şu of köpük geldi be. Eski yumurta. Değiştirilir mi sizce? Değiştirilmez bence, kalsın dur. Ama o kadar parayı nasıl biriktireceğiz ki? Bir dakika. Satıcı. Para da vermiyor ya. Para da vermiyor. Premium mağaza diyor. Bunu da geç. Of. Para da vermedi. Bunu hazır diyor. Bunu açayım bir. Aç şunu bir git. Hadi güzel bir şey ver be.
Glorbo. Frutto dritto.
Aç. Epik geldi, güzel. Yine diğerlere nazaran güzel. Diğerlere nazaran iyi. Diğerlere nazaran iyi. Dur bakayım, git diyor. Çelik yükseltilir mi? Yükseltelim hadi bakalım. Bir dakika. Bunu da bir altın. Hop, bir dakika bu. Saniyede altı veriyor. dört veriyor. En iyisi biz bunu yükseltmek daha iyi. Altın. Dur bakayım, hazır. Haydi geç, haydi geç, haydi geç. Geçti.
Glorbo. Frutto.
Dur şimdi. Bunu kaldıracağız birazdan zaten de. Şu paraları bir alayım ben. Bir dakika. Buradan hazır. Buna gel. Aynen. Bu da geçti, güzel.
Scimpanzini bananini.
Altın bu. Değil mi? Geçer mi elmasa? Elmasa geçirirsek çok iyi. Haydi bakalım ya Allah. Bunu da basayım lan elmasa. Bas. Ya geçecek ya kalacak. Sen de bas altına, ya geçecek ya kalacak. Sizleri çöpe atacağım zaten. Siz fıssınız fıs. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi. Geç. Geç. Tekte geç be. Güzel.
Glorbo.
Uğraştırma beni böyle işte. Seviyorum böyle oldum ya. Hadi elmas. Bismillahirrahmanirrahim. Ah!
Ya. yüzde otuz beş ne demek ya? Şaka gibi ya. Aa, bunları da yükselttim de bari bir iş arasınlar ya. O zamana kadar. Bu tekrar gelecek. Git. Hemen aç şunu. Hemen aç. Hemen aç. Bu da tamam. Bir daha git. Yükselt altın. Aynen hadi be. Haydi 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 haydi. Altın. Al işte altında kaybettik daha ya. Öyle bir şey yok. Altında kaybettim altında. Bizdeki şansa bak. Ben bunu nasıl risk almışım? Elmasa çevireceğim bunu. Elbet elmasa geçeceğiz. Geçeceğim. Zorlayacağım sizi. Burada altın. Bunlar hazır. Bunu zaten boş şeyleri kaybetmiyoruz. Hep doluları kaybediyoruz ya.
Tang ting ting sahir.
Elmas oldu bu ya. Elmas olsa ne olacak? Al. Zümrüt'e de geçer. Bunu da zümrüt'e geçir. Geçer zaten. yüzde doksan dandik diye. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Geçti. Başarılı. İşte bu. İki tane oldu.
Scimpanzini bananini.
Tamam. Hadi sen de. Haydi. Haydi. Geçti be. Altın oldu. Haydi zümrüt. Hadi elmas. Zümrüt nereden çıktı? Bu zümrüt olacak. Bu elmas. Aynen. Bu da geçti. Tamam. Şimdi dur. yüz on altı bin, yüz elli bin az kaldı. Aldım vallahi yüz elli bine. Haydi. Al şunu. Güzel gelmedi. Şimdi bir dakika. Bu elmas. Zümrüt olacak mı? Bakayım bir. Git. Zümrüt oldu.
Tang ting ting sahir.
Zümrüt oldu. En iyisi biz ne yapacağız? Dur şunu da bir bakayım. Haydi lan.
Seni ben bir altın yapayım bırakayım şimdilik. Dur. Şunu elması kaldır.
Ting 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 sahir.
Şimdi buradan bunu koy. Oo, dört dakika beş dakika bekleyeceğiz ya. Bakalım ne gelecek. Git. Haydi geç be. Geç be. Abi ne olur geç artık ya. Sen de elmas oldun mu tamamdır. Çevirelim. Ne gelecek? Ne gelecek? Haydi. Nadir geldi. Nadir beklemeye değer mi? Aslında değer. Nadir alabilirim bir dakika. Şunun yerine nadir olsa daha iyi. Bir dakika. Şunu kaldır.
Ting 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 sahir.
Tamam mı? Onu da bırak.
Ting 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 sahir. Ting sahir.
Bırak. Şunu al. Yeterli paraya sahip değilsin. Hemen sahip olayım bir dakika. Böyle gel. Bu yumurtayı da alalım. Belki şansımıza güzel bir şey çıkar. Koyduk. Ama burada bir tane var değil mi? Hadi geç be. Geçti lan vallahi geçti sonunda be.
Blorbo.
Üç mü dört mü ne yaktım ya seni. Üç kere dört kere mi ne yaktım seni ya. Böyle bir şey yok ya. Ki. Temel. Ne oldu lan? Zümrüt boş. Basit yumurta. Boş. Boş. yirmi beş binlik. Burada var mı dandik? Ne bu? Nadir. Temel. Temel Sefus. Nadir almamız daha iyi. Nadir alalım. Biz şimdi bunu çekelim.
Chimpanzini bananini.
Yok, şunu çekelim.
Chimpanzini bananini.
Koyalım bunu. Bu da açılsın. Gel bakalım ne çıkacak. Haydi haydi. Ne çıkacak bakalım bakalım bakalım. Haydi. Epik çıktı. İyi, güzel güzel. En azından idare eder bu bizi. Buradan da güzel bir şey verdi mi tamamdır işte bize. Dönen yirmi beş. Boş ver artık. Ona da gerek yok. Ona da gerek yok. Altın mı yapacağım ya? Abi bıraksana. Haydi be. Haydi be. Epik geldi. Vallahi epik geldi. yetmiş bir bulmam lazım ama bunu. Bir dakika. yüz elli bin, bir, üç yüz elli bin, bir buçuk milyon değil mi? Dur. elli bini buraya alırım ben. Dur bir dakika. elli bini aldık mı?
Chimpanzini bananini.
Şunu kattık mı? O bize getirir şimdi. Tamam mı? O da bize getirir. Şu yüz elliliği de aldım oraya koydum mu? Tamam. Tadından yenmez. Şimdi dur. Epik epik. Elmas. Epik. Elmas bu. Yükselteyim mi ya? Zümrüt olur mu?
Zümrüt olur mu? Bas gitsin. Elbet bir tanesi geçecek ya. Al işte geçme dedim ya, geçti elmas. Temel elmas var. Altın var burada. Bu nadir altın. Temeli geçelim. Temel boş. Temeli at gitsin. Şimdi bunu bir dakika. Şimdi sen gel bakayım.
Şimpanzini bananini.
Koy. Bakalım ne çıkacak içinden. Hazır. Haydi. Hatta sahur. İyi, bu da iyi idare eder bize en azından. Tamam. Burası full. Bunu da yeşil yapsak var ya zümrüt. Geç lan. Geç lan. Bu hazır. Bunu altın yapayım şimdilik. Yeter bana. Seni altın yapayım. Son. Son hadi. Altın çok iyi. Bunlar tamam.
Altın. Çok güzel. Tamam. Şimdi şimdi bir dakika, elmas geçmedi. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar kastık. İyi günler.